Bugün burada 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası'nı kutlamak için toplandık. Bu alanda çocuklarımız için oyun alanları kurduk. Boyama kitapları, yüz boyama etkinlikleri, çocuklarımıza moral ve motivasyon anlamında yapabileceğimiz, elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. Bir şenlik havasında kutlayacağız bugün. 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası'nda LÖSEV olarak biz toplumda bu hastalığa dikkat çekmek, bir bilinç oluşturmak, kanserin önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu anlatmaya çalışacağız. Bu kapsamda seminerler, etkinlikler düzenleyeceğiz. Şimdi lösemi 3,5 yılda tedavi edilen bir hastalıktır. Çocuklarımız bu süreç içerisinde çok zorluk çekiyor ve sosyalleşemiyorlar. O yüzden biz motivasyon olarak sosyalleşmeleri için bu tip etkinliklere çok önem veriyoruz. Bu hafta bütün bir hafta boyunca çocuklarımızla etkinliklerde bulunacağız. Moral, bizim vakıf kurucumuz Üstün Özer şöyle söyler: %50 ilaçsa %50 moral ve motivasyondur. Ben bu anlamda toplumu biraz daha dikkatini çekmek istiyorum, duyarlı olmalarını. Lösemi ve diğer tanı dediğimiz kanser bir tanı aldığında bir aileye bomba gibi düşmektedir. Büyük bir yıkıma sebep veriyor. Uzun, meşakkatli bir yolculuktur. Bu yolculuğumuzda biz onlara her türlü maddi, ayni, sosyal yardımda bulunmaya çalışıyoruz. Toplumun her alanında olmaya çalışıyoruz. Onlara bizlere katılmalarını söylüyorum.
Abi canlı yayın. Canlı mı?
Evet.
Müzede heykeller
her gece canlanır insan.
Kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma.
Ve hazırsan şimdi.
Şöyle.